Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Umut, yani Umku ve Mia. Bugün sizinle beraber Minecraft oynayacağız. Yeni Survival serisine başlıyorum. Bu video ikinci kez çekiyorum. Az önce 47 dakikalık bu videoyu çektim ama mikrofonu kapalı bırakmışım. Çok mutsuzum şu an. Açıyorum Minecraft'ı. Son sürüm bal gibi Minecraft. Bu arada bu serinin devamı istiyorsanız like atın arkadaşlar. Öncekinde çektiğim bu dünyayı siliyorum bunu. Arkadaşlar bu arada buraya yazabileceğim bir seed bilen varsa lütfen söylesin. Açılıyor dünyamız. Tabi bir önceki dünyamda bir kurbağa bile bulmuştum. Takipçilerimden Efe'nin ismini vermiştim kurbağaya.
O kurbağa atıyor.
Belki yeniden buluruz da bataklıkta doğmadık. O güzel.
Yani kötü.
Güzel oldu ya, bataklıkta niye doğak?
Bataklıkta doğarsak ona da
Çünkü bataklık bitmiyor bir türlü. Ben sevmiyorum bataklıkları.
Niye o zaman keşke bataklıkta doğsaydık dedin?
Keşke bataklıkta doğsaydık mı dedim ben.
Dedin ya.
Arkadaşlar bak, buraya iki tane koyup bu tahtalara buraya bir tane koyarsanız ikisi de otomatik hazırlanıyor. Bu arada size bunu öğretmek için iki tane craft yapmış oldum. Arkadaşlar skinimin ne olduğunu tahmin eden varsa yorumlara gelin.
Dur. Bir şey unuttuk. Bunun komutunu açıklamalara bırakacağım arkadaşlar. Bir şeyi daha unuttuk. Tamamdır, artık güvendeyiz. Çünkü bir önceki videoda iki kere öldüğüm için tereddüt ediyorum. Arkadaşlar şu an düşünün, şuradan demir setli, demir kılıçlı zombi çıkıyor. Bana o demir kılıçla bir tane vursa yamulurum herhalde. Bize koyun lazım. Oyunum kastı az önce. Bu arada arkadaşlar bir fanını takip etmeyi unutmayın. Köy! Şaka yapıyorsun. Köyden alırım yatağı. Yemek. Turuncu yatak en sevdiğim. En sevdiklerimden. Evimi yapmak için. Terakotaları almam gerek. Üzgünüm.
Ben bir yer buldum. Nokta.
Ha. Ha. Daha buradan da devam ediyor ya köy. Bu ne be? Bir an bunu bir şey sandım, kolu. Demir golemi keseceğiz şimdi. İnşallah ölmeyeceğiz. Ben ölürsek diye şuraya bir spawn point alıyorum. Altam kırılacak. 4 tane çıktı. Güzel. Toplamda 5 tane oluyor. Yukarıya doğru devam edelim. Arkadaşlar bu arada abone olduysanız bildirim zilini açmayı unutmayın sakın. Bak böyle yapacaksınız arkadaşlar, izleyin. Bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tuşa basıyorsunuz. Bildirim zilini açarsanız videolardan ilk siz haberdar olursunuz.
Şu an resmen sınırsız yemeğimiz var arkadaşlar. Karpuzlar, ekmekler. Bir de ben daha et falan da toplarım. Güzel. Bir de zümrüt var burada, takas yapalım. Bir senin ne işin var? İşte. Oha, tutturdum. Galiba Akasya köylülerin işi olmuyor.
Abi.
Efendim.
Şey,
Saman balyaları.
şeyin yeni dünya vardı ya hani.
Minecraft'ta mı?
Hayır bu. Buradaki dünya hani başka bir dünya vardı ya, ona girdim çıkamıyorum. Nereden çıkacağım bilmiyorum.
Telefonu aç.
Telefon. Açtım.
Aa, o tuşu kullanamıyoruz. Şu yanda bir tane çıkma tuşu var, gördün mü? Telefonu kapat. Orada bir tane kapı var, bir tane de ok var. En yanda, telefonun altında. Telefonun altında bir tuş var. Evet. Maviye bas. Dur ben bir öleceğim ya. Yatağıma geçmek için öldüm. Kalk lan. Ekmek yapmayı biliyorum da hepsini öyle sürekli koymak istemiyorum. 34 ekmek, 37 karpuz bizi bayağı bir götürür. Benim kazmam kırılmak üzere. Aman baltam kırılmak üzere. Şöyle.
Demirden kazma mı yapsak? Dur baltayı bir yapalım da şöyle. Önce. Şimdilik bunu yapalım. Demirleri biraz saklayalım da zırh falan yaparız. Madene ineriz. Şuradaki şu küçücük suyu emelci. Abi! Pembe orman. Sakura biyomu bulduk şimdi de. Azıcık pembe odun toplarız. Ev yaparız sonra oraya. Ben yatağımı köyde unuttum.
Aha. Öyle.
Şimdi gidiyoruz. O küçücük suya emelci yapmayı bir kez daha denemezsem olmaz. Evet, Sakura biyomu da gitti. Keşke denemeseydim. Pillager Outpost! Pillager Outpost var! Şimdi Pillager Outpost'a gitmeden önce ben bir kalkan yapacağım. Yoksa biz bence öldürürüz.
Kimseye çaktırmadan. Gelişimi de yapmış olduk da kafaya da ok yedik ama. Keseyim de bari zümrüt alayım. İlk kestiğim canavara bak ya. Arkadaşlar öldüreceğim ben bunları. Birbirlerine sıkıyorlar zaten enayiler. Has. Of ya, öldük. Kalkan kırıldı, kırılacak ha bak. Aa. Ne biçim vuruyordu. Neyse en azından korkulukları söktük.
Bakalım sökmek yok. Yapamıyorum.
Çevirelim.
Sakura biyomu oradaysa köyde şuradadır. Evet, köy şurada. İnşallah Sakura biyomudur orası. Birkaç sakura ağacı falan değildir. Yok galiba sakura ağacı sadece. Arkadaşlar bu arada biraz sesim kısık, çok pardon bundan dolayı. V biyommuş. Ama biraz daha küçük. Şöyle şuraya küçük bir ev yapalım. Sonra videoyu kapatacağım.
Koyun aklımı çıkarıyordun.
Abi bak benim yemeklerim var.
Bir saniye Özgür.
Niye bu ev mini minnak?
Çok büyük bir ev yapamam şu an.
Çok az bloğum varmış. Çok az bloğumuz varmış. Mış, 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 mış. Çok az bloğumuz varmış. Mış, mış. Çok az bloğumuz varmış.
Şöyle şunu yapalım.
Ve hazır.
Dur bir saniye daha bitmedi video.
Maden.
Özgür niye öpücük atıyorsun sapık? Yapma.
Çıkartmıyorum ki.
Rahatsız edici sesler çıkarma.
Tamam. Sen o etleri yemek için almadın mı?
Arkadaşlar kanala abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayın. Bildirim zilini açarak yeni videolardan ilk siz haber alabilirsiniz. Arkadaşlar bu haberi bilmenizi istiyorum.
Evet.
Ve bu videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar.
Bye bye. Bye bye arkadaşlar.
Bununla beraber bir ev yaptık, kalkan yaptık. Pillager outpost bile bulduk. Köy de bulduk.
Evet.
Sakura biyomu da bulduk. Hepinize görüşürüz. Bye bye.
Herkese hoşça kal.